Sevgili minikler, hepinize merhaba. Bugün soru cevap yapacağız. Bir önceki dersimizde standart olmayan ölçme araçlarını öğrenmiştik. Bugün ise onunla ilgili soruları çözeceğiz. Sizden bir isteğim var. Ne yapıyoruz? Soruyu okuyup videoyu durdurup siz cevaplamaya çalışın. Ardından devam ettirip benim cevabımı görün. Daha önce neyi öğrenmiştik? Parmak, karış, adım, ayak, kulaç gibi standart olmayan ölçme araçlarını öğrenmiştik. Az sonra çok kısa bir notumuz gelecek. Ardından sorulara başlayacağız. Hazır mıyız? Evet, hazırız. Sevgili minikler, bu not önemli. Bir nesnenin uzunluğunu ölçerken en uygun ölçme birimini seçeceğiz. Bir kitabın uzunluğunu ölçerken adım, kulaç veya ayak kullanmayız. Bunun için en uygun olan ne? Parmak veya karıştır, değil mi? Parmakla yaptığımız ölçüm karışla yaptığımız ölçümden daha uzun sürer. Veya işte karışla yaptığımız ölçüm ayakla yaptığımız ölçümden daha uzun sürer. Bunu şöyle düşünün. Bir duvar düşünün çocuklar. Bir duvarı küçücük fırçayla mı yoksa ruloyla mı boyamak daha kolay olur? Tabii ki ruloyla boyamak daha kolay olur. Evet, sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki görsellerden standart olmayan uzunluk ölçülerini işaretleyiniz demiş. Videoyu durdurun. Hangileri o zaman çocuklar? Evet, parmak, kulaç, adım, ayak ve karış olacak. Doğru yapanlara bravo. Geçelim bir diğer soruya. Verilen nesneler yukarıdaki standart olmayan uzunluk ölçme araçlarından hangileriyle ölçülebilir yazınız. Videoyu yine durdurun çocuklar. Evet, hangileriyle? Kitabımız parmakla veya karışla da ölçebiliriz, değil mi? Halı adımla ölçebiliriz. Sehpa parmak veya karışla ölçebiliriz. Yazı tahtasını kulacımızla ölçeriz. Kalem tıraşı parmağımızla ölçeriz. Koltuğu karışla ölçeriz. Aşağıdakilerden hangisi uzunluk ölçüsü birimi değildir? Dikkatli bakın. Bekliyorum. Evet, süper. Doğru cevap ne olacak? B olacak. Peki saat bizim ne birimimizdi? Zaman ölçü birimimiz değil mi? Soruya geçiyoruz. Bir elin baş parmağı ile küçük parmağı arasındaki uzaklığa ne ad verilir? Doğru cevabımız karış. Demiş ki tahtanın boyu kaç kulaçtır? Sınıftaki tahtanızı düşünün. Kulaçla ölçtüğünüzde düşünün bakalım. Doğru tahmin edebilecek misiniz?
Evet, bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 kulaçmış. Kimine göre 4 kulaçta çıkabilir, kimininki 6 kulaçta çıkabilir. Hem bizim kolumuzun uzunluğuna göre değişir hem de tahtanın uzunluğuna göre değişir. İlla yani her tahtanın boyunun 5 kulaç olması gerekmiyor. Çocuklar, bunlar tam net cevaplar değil, tahmini. Çocukla bisiklet arasındaki mesafe kaç adımdır? Evet, düşünün bakalım. Şöyle mesafeye bakın, sizce kaç adım gelir? Evet, cevabımız gelsin. Bakıyoruz. 1, 2, 3, 4 adım geldi. Gibi Ahmet'in adımıyla 4 adım gelirken Ayşe'nin adımıyla 5 adım gelebilir. Diğer sorumuzu okuyoruz. Tavşanla havucun arası kaç ayaktır? Sizce şöyle resme bir bakın. Kaç ayak gelir? Tahmin edin bakalım. Bekliyorum ben de. Evet, süremiz ilerliyor. Videoyu durdurabilirsiniz. Cevabımız gelsin. Bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ayaktır. Tavşanla havucun arası 5 ayaktır. Aşağıdaki masanın uzunluğu kaç karış sayalım. Cevabımız şimdi gelecek. Siz de evinizde herhangi bir masanın, yemek masasının veya sehpanın boyunu parmağınızla veya karışlarınızla ölçebilirsiniz. Cevabımız gelsin bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakıyoruz masanın uzunluğu kaç karışmış? 8 karış. Sevgili çocuklar, masanın boyuna göre ve bizim karışımızın büyüklüğüne göre bu sonuç değişebilir. Sorumuzu okuyalım. Standart olmayan aşağıdaki ölçme birimlerinin hangisiyle bir otobüsün boyunu ölçmek daha çok zaman alır? Evet, düşünün. Videoyu durdurun. Doğru cevap B olacak. Çünkü otobüsün boyu büyükken bizim karışımız küçük. Devam ediyoruz. Kalemlerden en uzun olanı hangi renktir? Bakıyoruz. Evet. Siz de oradan düşünün. En uzun olanı soruyor. Doğru cevap B olacak. Mavi kalem. Bir diğer sorumuz geliyor. Kalemlerden hangisi en kısadır? Bu soru da çok kolaymış. Evet, doğru cevapları bekliyorum. Videoyu durdurun. Doğru cevabımız ne olacak sevgili çocuklar? C. Yeşil kalem en kısa olanı.
Bir diğer sorumuz gelsin. Ağaçların en uzunu hangi sembolle eşleştirilmiştir? Bakıyorum, mor yıldız var, mavi üçgen var, yeşil kare var. Evet, en uzunu hangisiyle eşleştirmiş? Tabii ki mavi üçgenle. Doğru cevap Bursa. Bir diğer sorumuz, yukarıdaki nesnelerin en kısası hangi sayıyla eşleştirilmiştir? Önce ne yapıyorum? En kısa olanı buluyorum. Bakıyorum hangisi? Açacak kalem tıraş. O zaman kalem tıraş hangisiyle ifadelendirilmiş, eşleştirilmiş? 2 ile. Doğru cevap Bursa. Çocuklardan en uzun boylu olanı hangisidir? Evet, hemen bakıyoruz. Şimdiki sorular birazcık basit çocuklar. İlerleyen sorular biraz daha zor olacak. En uzun boylu olan, evet, yeşil tişörtlü C şıkkı. Yani bir diğer sorumuza geçiyoruz. Çiçekleri en uzundan başlayarak sıraladığımızda kaç numaralı çiçek ortada kalır? En uzun olan çiçek hangisi? Sarı olan çiçek 2 numara başa gelecek. Ondan bir kısa olan kaç numara? 3 numara. En kısa olan kaç? 1 numara. O zaman ortadaki benim çiçeğim hangisi oluyor? 3 numaralı çiçek oluyor. Devam ediyoruz. Hangi sembollerle eşleştirilen nesnelerin boyu aynı uzunluktadır? Aynı boyda olanlara bakıyoruz hemen. Evet, siz de videoyu durdurup cevaplayabilirsiniz. Daire ile sarı daire ile yeşil kare aynı uzunlukta. Doğru cevap C. Hangi seçenekteki kalemler kısadan uzuna doğru sıralanmıştır? Bakın, kısadan uzuna doğru. O zaman ne olacak? En başa en kısa gelecek. Daha sonra adım adım yavaş yavaş ne yapacak? Büyüyecek. Bakıyoruz. Doğru cevabımız A şıkkı. Sevgili minikler, bu tip soruları yaparken ne yapacağız? Önce bir resme bakacağız, resmi yorumlayacağız. Çocuklarla ilgili ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Can, Ceyda'dan kısa değil mi? Ceyda da Can'dan uzun derim. Aşağıdaki şıklardan doğru olanı bulacağım. Ceyda, Can'dan daha kısadır. Hayır, Can'dan uzun. Bu yanlış, eledik. Can ve Ceyda'nın boyları aynıdır. Bakıyoruz. Hayır, aynı boyda da değil. Can Ceyda'dan daha kısadır. Evet, doğru cevabımız C. Sevgili minikler, şimdi ne yapıyoruz? Hemen yine resme bakacağız. Önce resmi kafamızda yorumlayacağız. Bakıyoruz, kırmızı olan çiçek sarı olan çiçekten daha uzun. Çiçeklerle ilgili ifadelerden hangisi doğrudur? A. Kırmızı çiçek sarı çiçekten daha uzundur. Evet, bu doğru. Ama ne yapacağız? Diğerlerini de okuyalım. Çiçeklerin ikisi de aynı uzunlukta. Hayır. Sarı çiçek kırmızı çiçekten daha uzundur demiş. Bu da yanlış. Doğru cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak.
Evet yavrularım, bir diğer soru. Evet, bu çok güzel bir soru. Bunu iyice düşünerek yapıyoruz. Cümleleri okuyup anlamlandıracağız önce. Ben Oya'dan uzunum demiş Cem. Oya da demiş ki ben Tunç'tan kısayım demiş. Bakın ne yaptık? Oya'yı direkt eledik. Cem benden kısadır demiş. Şimdi söylediklerine göre en uzun olanı bulacağız biz. Oya'yı elediğimize göre bakın Tunç ne demiş? Cem benden kısadır dediğine göre o zaman en uzun boylu olan bizim çocuk hangisi? Tunç. Doğru cevabımız C. Bu tip soruları yaparken de ikili ikili karşılaştırarak devam edebiliriz. Güzel bir soru. Görsele iyice bakacağız. İfade, yanlış olan ifadeyi istiyor bizden. Bakalım en uzun olan hangisi? Otobüs. En kısa olan hangisi? Taksi. Ortancı olan, ortadaki olan hangisi? Minibüs. Şıkları okuyalım. Araçların en uzunu minibüstür demiş. Hayır, bu yanlış. Yanlışı bulduk aslında ama devam edelim. Araçların en kısası taksidir demiş. Evet, doğru, taksi. C'de otobüs minibüsten uzundur. Doğru. O zaman yanlış olan cevabımız ne? A şıkkı. Nesnelerin kısadan uzuna doğru sıralanması için kürek kaç numaralı kutuya taşınmalıdır? Çocuklar burada bir düzen var. Kısadan uzuna doğru gideceğiz. Buradaki düzeni bozmadan ben küreği bir yere yerleştireceğim. Şöyle bir bakın. Boyların uzunluktan hani biz boy sırası diyorduk ya. Nereye gelir? Evet, 2 numaraya gelir küreğimiz. Numara yazarak mantarları uzundan kısaya doğru sıralayınız demiş. O zaman en uzuna ben ne yazacağım? 1 rakamını yazacağım. Ardından onun bir kısası, daha kısası, daha kısası 2, 3, 4, 5 diye gideceğim. Kahverengi olan mantar. Evet, en uzun olan 1. Sonrasında evet yanındaki 2. Evet, turuncu olan mantar 3. Onun yanındaki kırmızı 4. En kısa olan 5. Telefonun boyunu aşağıdaki hangi uzunluk ölçme birimiyle ölçmek doğru olur? Kulaç, adım, parmak. Şöyle bir düşünün telefonunuzun boyunu. Telefonumuz biraz ufak olduğu için benim ufak olan ölçü birimim hangisi? C, parmak olacak. Aşağıdakilerden hangisinin uzunluğunu karış ile ölçemeyiz? Bakın A şıkkında dolabı karış ile ölçebiliriz. Masamızı karış ile ölçebiliriz. Ama silgimizi biz küçük olduğu için neyle ölçüyorduk çocuklar? Evet, parmak ile ölçüyorduk. Doğru cevap C. Yandaki kumaşı hangisiyle ölçebiliriz? Bakıyoruz. A'da kulaç demiş, B'de adım, C'de parmak demiş. Doğru cevabımız ne olacak çocuklar? Doğru cevabımız A olacak.
Manifaturaya, tuhafiyeye falan gittiğinizde de ne yaparlar böyle kulaçlarıyla kollarını açarak da ölçerler. Devam ediyoruz. Boyum uzayınca annem eteğimin boyunu 3 nokta nokta uzattı. 3 ne uzatabilir? Düşünelim şöyle. Hangisiyle tamamlanır demiş cümle. 3 kulaç. Oo, çok uzun olur çocuklar. B'de karış demiş. 3 karış da o da çok uzun ama 3 parmak ne yapılabilir? Uzatılabilir. Doğru cevap C. Bahçemizin çevresinin uzunluğu hangisiyle ölçersek doğru sonuç alırız. Bakın çocuklar, ayakla da ölçebiliriz, adımla da ölçebiliriz, karışla da ölçebiliriz ama bize en doğru sonucu neler verir? Metredir, cetveldir. Bu tip ölçme aletleri bize en doğru sonucu verir. Doğru cevap B. Yukarıda verilen varlıklar arasındaki uzaklık aşağıdakilerden hangisiyle ölçülmez? Bakıyorum, ev ile ağaç arası bayağı bir mesafe. Çocuklar ben neyle ölçebilirim resimlerde? Adımla ölçebilirim. Ayağımla da ölçebilirim ama ben parmağımla ölçemem. Doğru cevap A. Aşağıdaki uzunluklar ve ölçme aracı eşlemelerinden hangisi uygun değildir? Evet, bakıyoruz A'ya. Odanın uzunluğunu ben adımla ölçebilirim. Silgimin boyunu parmak ile ölçebilirim. Ama kitabımın enini ben kulaç ile ölçmem. O kadar kitabım büyük değil, değil mi? Neyle ölçebilirim? Karışla veya parmakla. Evet çocuklar, az önceki kürekli olan soruya benziyor. Bu da bir güzel bir soru. Hemen gözümüzle bakıyoruz Ebru'yu acaba nereye biz yerleştirebiliriz? Çocukların uzundan kısaya doğru sıralanması için Ebru kaç numaralı kutuya taşınmalıdır? Bakıyorum hemen Ebru'yu 2 numaralı kutuya yerleştiririm. Hangi seçenekteki şişeler uzundan kısaya doğru sıralanmıştır? Bakıyoruz şıklarımıza. En uzun başa gelecek ve belli bir düzene göre, belli bir hizaya göre ne yapacak? Kısalacak. Bakıyoruz o zaman A'da evet dalgalanmalar var, B'de de ama doğru cevabımız ne olacak? C. Yine bir yorum sorusu. Yukarıdaki nesnelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakıyorum pipet var, çay kaşığı var, bir de çatal var. En kısası hangisi? Çay kaşığı, en uzun olanı pipet. Ona göre yorum yapacağım. Yanlış olanı bulacağım. Pipet çataldan daha uzundur. Bakıyorum. Evet, doğru. Çay kaşığı çataldan daha kısadır. Evet, o da doğru. C şıkkında çatal pipetten daha uzundur demiş. Tam tersi olacak çocuklar. O zaman yanlış olan hangisi? C şıkkı. Yine sorumuzda demiş ki en uzundan en kısaya doğru sıralananı soruyor. En uzun olanı buluyorum. Belli bir kural, belli bir düzen dahilinde sıralanacak. Doğru cevap B şıkkı. Evet, en uzun vida başa gelmiş. Sonrasında gitgide kısalmış.
Devam ediyoruz. Sıraların uzunluklarını Can kulaç, Ceren karış, Ali ise cetvelle ölçtü. Sizce hangisinin ölçümü herkes için doğrudur? Güzel bir soruymuş. Evet, cetvel ile ölçülen en doğrudur çocuklar burada. Sana göre bana göre değişmez. Her zaman doğru sonucu verir. Burada 3 arkadaş var. Zeynep, Ege ve Püren. Bakıyoruz, Zeynep en uzunmuş, en kısa olan da Püren'miş. Buna yorumlamalar yapacağız. Bu herhangi bir soru değil. Yorumlayacağız sadece. Zeynep Ege'den ve Püren'den daha uzundur. Evet, doğru. Ege Püren'den uzun, Zeynep'ten kısadır. Bu da doğru. Püren hem Ege hem de Zeynep'ten kısadır. Doğru. Zeynep en uzun, Ege Püren'den daha uzun, Püren Ege'den daha kısadır. Bakın bir sürü yorum kattım. Sevgili minikler, burada ise size ödev. Şimdi burada belli uzunlukları var bazı nesnelerin. Önce bunları tahmin edeceğiz. Daha sonra da evde bunları karışınızla, parmağınızla, adımınızla, kulacınızla, ayağınızla ölçeceksiniz. Bakalım kimlerin tahmini gerçek sonuç ile daha yakın, kimlerinki uzak, onları bir karşılaştırın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgili çocuklar, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bol bol kitap okumayı unutmayın. Görüşmek üzere.